on beş tane ineği otlattım. Ahıra gidiyorum bağlamaya. Asker arabaları, polis arabaları, bir telaş var. Köye önemli bir adam geliyor. İnekleri ahıra bağladım. Gittim, İsmet Paşa gelmiş. Gittim, İsmet Paşa'nın elini öptüm. İsmet Paşa'nın yanında da bir kız çocuğu oturuyor. Biz de köyün çocukları hepimiz o kızın ayakkabılarına bakıyoruz. Çünkü pabuçları çok güzeldi. Bizim köyün kızlarında öyle güzel ayakkabı yoktu. Aradan otuz yıl geçti. O çoban çocuk ben milletvekili oldum. O güzel pabuçlu kız da milletvekili oldu. O İsmet Paşa'nın torunu Ayşe Gülsüm Bilgehan'dı. O çoban çocuk da Muharrem İnce'ydi. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma. Bakın bu nedir biliyor musunuz? Ben nasıl sevmem Atatürk'ü? Ben Cumhuriyeti, İsmet Paşa'yı, çok partili yaşamı, demokrasiyi nasıl sevmem ben? Cumhurbaşkanının torununu da milletvekili yaptı, çobanı da milletvekili yaptı. Bu ülkede İsmet Paşa çok partili yaşamı getirmeseydi, Gülsüm Dolmabahçe'de sultan olurdu. Ben de şanslıysam eğer Dolmabahçe'de Seyis'in oğlu olurdum. Demokratikleşme, kültürel hakların verilmesi, bütün bunların hepsi doğru. Ama şu doğru değil mi? Asgari ücret benimle Kürt arasında ne fark ediyor? Yalovalı bir çocukla Siverekli bir çocuk arasında, Yüksekovalı bir çocukla Yalovalı bir çocuk arasında ne fark ediyor? Asgari ücret onun içinde düşük, Türk içinde düşük, Kürt içinde düşük. Telefonların dinlenmesi, Türk de bundan şikayetçi, Kürt de bundan şikayetçi, Boşnak da bundan şikayetçi, Çerkez de bundan şikayetçi. Yargısız infaz vardı, yargıyla infaz var şimdi. Yargıdan herkes şikayetçi. Kürt de şikayetçi, Türk de şikayetçi. İşsizlik, işsizlikten Türk de şikayetçi, Kürt de şikayetçi. Bakın, Türk tanımı bir ırk tanımı değildir. Türk tanımı bir kan tanımı, bir kafatası tanımı değildir. Türk milleti tanımı bir bilinç tanımıdır. Bu, bu bir ulusun tanımıdır. Önemli olan bu ülkenin yurttaşlarının özgür olmasıdır, mutlu olmasıdır. Önemli olan Türkiye'nin demokratik bir devlet olmasıdır. Önemli olan umudun ve özgürlüğün ülkesi, herkesin Türkiye'si olmasıdır.
Konuş cesur yürek konuş.
Ahlak dersi kimseden alacak halimiz yok. Ama bizim ahlak anlayışımız da şu.
Ahlak yetim hakkı yememektir. Ahlak ihale takip etmemektir. Ahlak bir kanun çıkarırken çocuklara verilecek bilgisayarların alımını kamu ihale kanunu dışına çıkarmamaktır. Ahlak haram helal bilmektir. Ahlak Twitter'da ahlaksız mesaj atmamaktır. Ahlak kimsenin telefonlarını dinlememektir. Ahlak sahte insanlarla insanları hapishanelerde çürütmemektir. Ahlak iktidar gücünü kötüye kullanarak muhalefeti, kendisine muhalif olan bütün kurumları ezmemektir. Ahlak kısa yoldan zengin olmamaktır. Ahlak fakir fukaranın fitre ve zekat paralarına göz dikmemektir. Ahlak deniz feneriyle fakir fukaranın parasını hiç etmemektir. Ahlak Bosna paralarını yememektir. Sizden alacak ahlak dersimiz yok. yetmiş iki milyonu temsil için buradayız biz. Bizim kin tutma, devletle hesaplaşma, inatlaşma, terör gruplarına destek olma, onlarla aynı mantıkta olma hakkımız yok. Orada, orada yapılan ne haksızlık varsa ben sizinle birlikte Şırnak'a gelmeye, orada basın açıklaması yapmaya varım. Buna hazırım. Ama siz de benimle birlikte, elinizde Türk bayrağıyla birlikte Türkiye milli takımının milli maçına geleceksiniz.
Konuş konuş konuş. Sen konuştukça içimiz soğuyor.
Başbakan ne yazık ki öğretmenlere öğretmenlik öğretti. Doktorlar bir şey diyecek oldu. Sayın Başbakan, onlar iğne yapmasını bile bilmez dedi. Sendikacılar bir şey diyecek oldu. Onlar dinozor dedi. Rektör bir şey diyecek oldu. Onun kafası basmaz dedi. Çiftçi bir şey diyecek oldu. Al ananı git dedi. Diplomatlar bir şey diyecek oldu. Onlar monşer dedi. İşte biz böyle bir ortamda her şeyi bilen bir başbakanın yönettiği bir ülkede üçüncü köprü nereden geçecek dediğimizde başbakan helikoptere bindi. Boğaz Köprüsü'nün üzerinden bir tur attı. Şuradan geçe dedi. E jeofizikçi misin, mimar mısın, mühendis misin? Nereden buldun bunu? Köprünün oradan geçeceğini söyledin. Orada mühendis oldu. Cumhurbaşkanlığının görev süresi tartışılırken şu kadar dedi, orada hukukçu oldu. En sonunda da jinekolog oldu.
Konuş. Hakkımızı arayan bir sen varsın. Konuş.
Hiç merak etmeyin, bu dünyanın hesabını öbür dünyaya bırakacak halimiz falan yok. Onun hesabını Allah'a verirsiniz, o ayrı. Ama siz bu millete hesap vereceksiniz.
Konuş konuş, sen konuştukça ümidimiz artıyor.
Türkiye'deki pazarlık, Amerika ile yaptığınız pazarlık şudur.
Size dediler ki, bir, Libya'yı yok edeceğiz, Irak'ı yok edeceğiz, İran'ı yok edeceğiz, Suriye'yi yok edeceğiz. Türkiye olarak, A K P olarak sen de bize yardımcı olacaksın. Baş üstüne dediniz, baş üstüne. Peki dediniz, karşılığında ne alacağız? Karşılığında ne alacağız? Amerika'da size dedi ki, siz de bunun karşılığında Cumhuriyeti yıkacaksınız, Türk ordusunu yıkacaksınız, üniversiteyi yıkacaksınız, laikliği yıkacaksınız. Yaptığınız pazarlık budur. Bu pazarlığı yaptınız siz. Bu pazarlığı yaptınız. Buraya gelip zekat parasını, fitre parasını, yetimin parasını, fakirin fukaranın parasının nasıl çalındığının peşindeyiz biz.
Konuş. Sen konuştukça Türkiye aydınlanıyor.
Ama zannetmeyin ki korkuyoruz sizden. Ferman sizinse meydanlar bizimdir, merak etmeyin. Ben bütün konuşmalarımı aynı sloganla bitiririm. Yapmamız gereken iş Umut Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. A K P'yi yıkabilecek tek güç, karşısında direnebilecek tek güç Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O zaman geçmişte hangi partiye oy vermiş olursa olsun herkese şunu söyleyeceğiz hep birlikte. Eski partini bırak da gel.
Okunmuş mektuplarını yak da gel.
Türkiye ne halde, bak da gel.
Ampulü patlat da gel.
Tepeden tırnağa cesaret, her şey Türkiye'yi sevmekten ibaret.